Niye gösteriyorsun? Maliyet kurtarmıyor, matematik kurtarmıyor. Bu adam etine bir sorun var. Ya serviste var ya bir yerden diyor eksik vermesi lazım ki kurtarsın diye abi.
Abi sen de öyle söyleyeceksin. Diyeceksin Allah sana hayır selamet vere. Sizin dükkanınıza bir senede, 1,5 senede sağlıkçılar geldi. Benim dükkanıma her ay geliyorlar sağ olsunlar. Tarım İl Müdürü sağ olsun gelir <laughs> benden yemeklerini alır. Tarımdaki arkadaşlarımız gelir benden alırlar yani. Sağ olsunlar, ben severler yani.
Peki burası nasıl çalışıyor abi? Kaçta baş kaçta kapatıyor abi?
Abi akşam saat 8.30 kapanış.
Peki bu söylediğim fiyatlar gel al paketi de geçerli mi yoksa?
Abi gel al paketiyle servis artık bundan sonra aynı olacak abi.
Diyarbakır usulü saçı değil mi?
Yok, bu bizim usul. Abi şimdi ejderha kebabımızı tanıtıyoruz ve bu servisimizi, onun dışında öğrenci servisimizi tanıtacağız abi. Şöyle ejderha servisimizde görüyorsunuz. Şöyle bir tavuk şiş, bir kuşbaşı, bir ciğer ve bir de lahmacun var. Gakko servisimizde şöyle gördüğünüz gibi bir Adana, bir tavuk şiş, bir lahmacun var.
Şöyle bir menü fiyatı 300 lira.
Aynen öyle kral.
Lahmacun da dahil.
Abi her şey içerisinde. Abi de veyde mala min, mala bavê min, mala mêrane. Ev hayr hatin abi. Abi bak görüyorsunuz. Bir kişi tıka basa doyuyor abi. Bak abi içecekler de içerisinde ha.
Diğerlerinden farkı yok.
Vallahi çiğ köfte var ya 10 numara 5 yıldız. <laughs> Ezme nar eşkisiz.
O da güzel Nar eşkisiz nasıl oluyor?
Tabii nar eşkisiz abi, yasak, o yüzden kullanmıyoruz.
Vallahi böyle olmaz. Şimdi sen dedin ben buradan çıkmıyorum. Ama namın her yere yayıldı.
Abi namımız her yerde. Abi yok ha, ben kabul etmem ha.
Kullanılan et ne eti abi?
Abi dana.
Dana mı?
Dana eti kullanır. Bak bizim Elazığlılarda bir özellik vardır. Sen bunlara koyun etini verdin mi bu dükkan içine bir daha da girmezler. Çünkü koyun eti her yerde kullanılmaz. Mesela Antep yöresinde, Adana'da özellikle mesela insanlar ne yaparlar? Orada koyun eti tüketirler.
Evet.
Erkek koyun eti tüketirler. Bak, Aynen.
Adana öyle abi.
Bizim buranın halkı eğer kebapta az biraz koku geldi mi, Fuat abi koku geliyor ya. Kebabında koku geliyor. Abi kullanmamışım değil abi. 3 gün kullandım. Baktım müşteriler hepsi şikayet etmeye başladı. Ya dedim abi kardeş dedi koyun eti, koyun eti getirdim. Ha bu sefer de beğenmişsiniz. Bak bunda dikkat et, koku gelmez. Bunda hiç koku gelmez.
Ciğer?
Abi ciğer dana eti abi. Biz Elazığ'da.
Dana ciğeri mi abi?
Tabii abi bu dana ciğeri Elazığ'da kesim yoktur.
Evet.
Burası Diyarbakır değil abi. Burası <laughs> Antep değil. Burada 30 tane ya koyun kesilir ya kesilmez. Bunu herkes biliyor yani. Bunu meydancılar da biliyor, öbürleri de biliyor. Ben şimdi kandıran milleti diyem, kuzu eti diyem.
Kuzu ciğeri diye.
Kuzu ciğeri diyem. Bak. Şimdi ben bunu satacağım zaman abi ben bunun dalağını, yüreğini, böbreğini de satmam lazım. Şimdi <laughs> bu yalan olmaz mı? Gerek yok abi. Dana ciğeri neyse o. Etin zırh mı diye sorsan abi.
Abi zırh yetiştiremezsin sen ha.
Ya abi ben nasıl yetiştirem abi?
Hayır ben sormuyorum, ben biliyorum zaten yetiştiremezsin abi.
Sen Allah'ına kurban olurum abi. Yani
Şimdi bu soruyu adama sormak mantıksız olur yani. Abi zırh mı yetiştirdin?
yok abi.
Adam kiloyu da sapta sapta zırh yetiştiremiyor.
<laughs> Ama bak kebabım yine gevrek.
Güzel. Bak güzel abi.
Ve ben dağılan kebabı sevmiyorum.
Bak abi. Çok böyle sert de değil ama ha.
He, ben dağılan kebabı da sevmiyorum. İşin açıkçası konuşmak lazımsa nedir bulgur gibi kebap mı olur abi?
<laughs> Bazı olmasa yemiyor abi.
Zukum yesin. <laughs> Vallahi billahi ya. Sanki değilsin ne var? <laughs> Ya şimdi abi adam gelmiş nimet. Ya kardeşim nimete saygılı olacaksın. <laughs> Önüne ne gelmişse Allah senden razı olsun. Adam gelmiş bak özellikle mesela benim müşterilerimin dikkat ettiğim bir olayı var. Diyor ki personel benim yüzüme gülmemiş. E ne yapsın? Bu seninle samimi değil, seninle beraber oturmamış, seninle beraber kalkmamış, seninle beraber ayran içmemiş. Efendim bir buna takılıyor. Efendim bir de yerler kirliydi. Ya o lokantadır babam, o zaman ayağınızı pisliğiyle gelmeyin. Yanlış mıyım abi? Ya abi şimdi gerçekten de var ya, ben şunu her zaman söylüyorum. Müşteri müşterini bilecek, esnaf esnaflığını bilecek. Ya esnaf müşteri geldiği zaman ona güler yüz gösterecek, tebessüm edecek, onunla muhabbet edecek. Ama valla kusura bakmasın yani bak aileler geliyor. Ben ailelerin yani içine gittiğimde ha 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 ki ki bu ne abi? Ben böyle bir saygısız olamam. Veyahut da gelen reklam çevirem şunu masadan vuram onu bilmem ne yapam. Böyle şeyler abi. Ya biz lokanta sektörü... Açacaksın bir kuru fasulyeci dükkanı.
<laughs>
Yanına koyacaksın pilavı. Hiç çatal kaşık da vermeyeceksin.
Abi
Bandıracak ekmeği böyle.
Fuat abi bir laf var. Diyor ki sen bazılarının ne yapsan da yaranamazsın.
Abi öyledir abi.
Ya kaşından ya da yüzünden bir şey bir hata bulur abi.
Peygamber bile. Abi öyle valla maalesef.
Adam ya özellikle öğrenciler için diyor ki bunu ikram edin daha ne olsun yani.
Yo abi ben ne diyeyim abi?
Evet.
Aa bak. Şu etin şeyine bak, kibarlığına bak.
Evet.
Şu etin kibarlığına bak. Belki lokum gibi erimese de
<laughs>
ama yiyecek şekilde abi yani şimdi ya. Abi dananın dışı yani ben şimdi gidip iç kilotayı nereden bulan pahalı getireyim abi ya.
Ya bu güzel abi.
Abi şimdi bu işler böyle ha.
Şimdi bak ben bir şey söyleyeceğim sana. Antep'e gittim. Baklavanın kilosu 1 milyar 200'dür. 1 kilo baklava 1 milyar 200. Aynı Antep'te yan sokağında gördüm. Orada da 250 liraydı. Şimdi 1200'de herkes yiyemez abi. Açık sana söyleyeyim abi. Adam diyor şunu şunu kullanıyorum. Şimdi bunu eğer ki süslemeye tam böyle hakkını vermeye çalışsan kuzu kuzu diye kullansan abi bu taban fiyatı abi 500'den aşağı olmaz abi.
Hı. Hı. Bu abi 1000 lira. 1000 liradan aşağı olmaz.
<laughs> 1000 lira mı yoksa 500 lira mı? Ben
1000 lira abi, 1000 lira. Bak bir tane Adana, çok özür dileyerek söylüyorum.
kaç lira bırakıyorsun abi?
Bir tane Adana yani şu anda 100 gram değil mi abi?
Evet.
Bak bu 100 gramsa eğer Yani bunu şu anda 200 liradan aşağı satmayan yerler var. Bunda 150, 350. Yani lahmacunla beraber bu 700 liraya, 1000 liraya, 2000 liraya satılan tabaklar var abi yani.
Sağda biter. Evet.
Ben onu belirteyim.
Diyorum ya, doyurucudur ha. Hani en azından abi eline koluna yüreğine sağlık abi.
Abi çok doyurucu. Bu işler böyle abi ya. Allah senden razı olsun abi.
Gelenlere şimdiden afiyet olsun.
Olsun.
Kanalımıza abone olmayı ve Elazığ'a gelirseniz Fuat Usta'nın yanına uğramayı unutmayın. Gelmeden 50 tane kötü yorum yapabilirsiniz. Ama gelip yedikten sonra fikirle illa ki değişecektir abi. Net.
Abi benim hakkımda kötü yorum yapanların canı cehenneme. Kusura bakmasınlar. Hiç böyle size taviz de vermiyorum.
Kibar olmaya çalıştım.
Valla ben dükkanıma da gelmeyin. Ben de eleştirmeyin. Ulan ben sizin için mücadele vereyim. Siz de kalkın beni eleştirin. Ne kadar hoş bir dünya anasını satayım. Ulan ben toplumu ayakta tutmaya çalışıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Toplumu ayakta tutan adamı dışlamaya çalışıyorsunuz. Ulan gidin. Ulan ben sizin mekanıma gelmenizi bile istemiyorum.
<laughs> Tamam bro. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Abi burası Kurtlar Vadisi konseyi. Erdal abi başkanımız var, Allah'a emanet.
Estağfurullah abi. Son para arttı.